Gel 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 gel.
Gel. Allah razı olsun. Ya bir şey duydum. Nedir dedim. Ha, geçmiş olsun. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel.
Havalar soğuduğundan dolayı tilkiler, yaban hayvanları burayı adres belirledi. Geliyor, bakıyoruz biz de. Bu soğuk havalarda bütün vatandaşlarımızın yaban hayvanlarını da düşünmesini rica ediyorum. Onlar da birer candır. Mobilyanın içine kadar alıştırdık. Zaten yavruyken buraya geliyordular sürekli. Büyüdüler, şimdi bizi terk etmiyorlar. Çok vefalı hayvanlar.
Allah korktu. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel.